Sizlerle beraber Groening Up oynayacağız. Bakalım bu ne? Bu şey, bunlara bakalım bir önce. Kola çağı 5, kola çağı 21, kola çağı 5, kola final final açağı. İşte uzun boyluyum. Gençler biz şimdilik paramız yok ama 21 yaşında paramız olacak. Arkadaşlar bildiğiniz üzere biz öncelikle 21 yaşındayız. Evimize gidelim. Bakayım ne gibi bak transferler yapacağız ya. Kaykay sürebiliyor muyuz bu arada? Mutlu yıllar yükseldi parti için eve gidiyoruz. Ana dinozor var la. Aa dinozor var. Mutlu yıllar partini buraya tıkla. Kaykay varmış. Lan ben senin kaykayına tüküreyim. Aa bisiklet bindikle. Kapalı bisiklet. Lan ben bisiklet. Lan ben snowboard'u ne yapayım ha? Evet gençler snowboard sürüyoruz. Aa, skateboard. Neyse işte ne boks artık. Devstoka Park'ta paten parkıymış orası. Sobaleo. Geleyim öncelikle ben şuraya. Ha, geldik. Evet şimdi. Evet gençler şu anlık bir bok süremiyoruz. Aa. Gençler. Allah. Da video yaptık. Ulan videoda bile YouTuber'ım la ben. Ben YouTuber'ım. Çok güzel bir iş yaptık. La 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 la. Duvara tekme yapıyoruz. Yapma ekme yapıyor. Evet gençler biz böylece de düşüyoruz. Kendi burada kalıyor. Mustafa devam etmek istiyor buraya. Ulan başlama ulan Starbucks. Havalı ben havalı bile değilim. Bile.
Evet. Ben en iyisi kuleye döneyim. Mutlu yıllar. Allah'ım yarabbim, 11 yaşına geldim ben. Aa. Evet gençler, 11 yaşımıza geldik. Bakalım bize ne gibi saçma sapan hediye olacak. Neyse biz içelim. Yükseliyorum, düşüyorum. Ana at var lan burada. Ulan bana ne gibi saçma sapan hediyeler. Bak. Sıfatım var. Saçma sapan bir hediye almış bana. Hem diyor ki, annem diyor ki Ege filozofları sapan, onları kovala. Bak dibine. İşte onları bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar uzağım var, biraz bahçeye git. Ön bahçeye gidiyorum. Önce hayvan beslemeliyim. Falan filan diyor. Beslemelisin diyor. Aha, pet shop. Hayvan bir pet shop'a gidiyoruz. Ne bok alacağız gençler. İşte ailemin kusuruna bakmayın. Akıllar yok alemin. La akıllınız olsun bir kere. Ben evcil hayvan istemiyorum ya. Ulan bari köpek alayım. Ulan bari evcil hayvan seçiyoruz. Ulan evcil hayvan yemi alalım.
Yem alıyorum bir saniye. Üzeri hops. Kaka var falan diyor. Lan hanginiz yaptınız lan boku? Eve git ve yıka. Ulan ben sizi var ya ne yapmaz mıyım? Bu arada demişken bari hiç okula gittik birazcık tırma yapalım. Ben liseli. Abi ben liseliyim. Kim ya? Sen kimsin be? Bu ne böyle? Buna bakalım, soda pişirme, suda. Bu nasıl bir ders böyle? Neyse abi ben gideyim en iyisi. La ulan bak. Hops ayaklarında biraz kaka. Ulan ben sizin var ya. Sıfatınıza seveyim lan ben. Ulan bana kim yaptınız lan? Nasıl yaptınız lan bunu bana? Nasıl yaparsınız lan bunu? Yıkıyorum la elimi. Ama elimi sizin altınıza yıkıyorum la. Gelin la buraya. Au, au, au. Şöyle duş al. Kardeş arkadaş. Ulan arkadaşım. Bunlar yükselin, partiye git. Rami Kaptan gençler filan filan. Lan bir de köpek eksikti la. Evet arkadaşlar, köpek alıyoruz. Pet Shop'un dış bahçesinde buna yürü. Arkadaşlar Pet Shop'umuzu alacağız, bu kadar. Evcil hayvan dükkanı bakalım, evcil hayvan dükkanında ne bok var. Maya'yı ben nereden bulacağım lan? Ana, yaş 7 evcil hayvan, yaş 9 evcil hayvan, yaş 12 evcil hayvan. Ulan bari en ha ulas. Şunu alalım. Biz en iyisi şunu. Kuç kuç lan, kuç kuç la. Kuç kuç. Ana Gaston'dan. Evet gençler, oyun bu kadar. Oyununu ben bu kadar çekiyorum. Evet gençler, haydi Allah. Haydi Allah.